Merhaba, beş Eylül iki bin yirmi beş sabahı Mars Jüpiter ile kare açı yapıyor. Mars Jüpiter kare transiti size yeni projeler başlatma ve büyük ölçekli başarılar elde etmek için risk alma enerjisi ve inisiyatifi verir. Biraz kaba veya patavatsız olsa da bu çok çekici bir enerjidir. Bu dürtüsel enerjiyi kullanmanın en iyi yolu öngörü ve strateji e, kullanmaktır. Cesur hareketlerinizin sonuçlarını düşünmeden aceleci davranmaktan kaçının. Mars, e, Jüpiter kare transiti e, tehdit edildiğiniz takdirde rakiplerinize karşı koyma cesareti verir. Ancak savunmacı bir yaklaşım en iyi sonucu verecektir. Bunu unutmayalım. Özellikle provokasyon olmadan saldırıya geçmenin zamanı değil. Aksi takdirde itibar kaybı, kazalar veya yaralanmalar olabilir. Kavgalarınızı dikkatli seçin. Kendinizi coşkulu ve heyecanlı hissedecek olsanız da bu geçişte tükenme ve fiziksel ya da duygusal bitkinliğe yol açma eğilimi olduğundan enerjinizi ölçülü kullanmanız çok önemli olacaktır. Öğlen saatlerinde Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Ay Venüs karşıtlığı arkadaşlığa olan ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik yaratabilir ve sıcaklığı ve şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sevginize karşılık verilmeyebilir. Partnerler arasındaki farklılıklar daha belirgin ve sorunlu hale gelebilir. Bu farklılıklar duygular, ihtiyaçlar, beklentiler, verilen, alınan sevgi ve şefkat miktarını içerebilir. Özellikle ilişki tatmin edici değilse veya gerçek karşılıklı sevgiye dayanmıyorsa sahiplenme, kıskançlık, güvensizlik ve can sıkıntısı olasıdır. Biriyle çıkmıyorsanız biriyle birlikte olmak ve yalnız hissetmemek için standartlarınızı düşürebilirsiniz. Sığ veya tatmin etmeyen bir ilişki ya da karşılıksız bir aşk bu kadar güçlü bir yakın arkadaşlık ihtiyacının bedeli olabilir. Duygusal ihtiyaçlarınız insan teması yoluyla karşılanmazsa yiyecek veya alkol yoluyla ikame etmeye yatkın olabilirsiniz. Bu e, karşıtlığın neden olduğu gerilim esas olarak ilişkileri ve özdeğeri etkiler. Ancak finansal baskı da mümkündür. Gece Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz.
Bu birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre hareket etmek için doğru zamandır. Bu doğrudan ve iddialı olmanın uygun olduğu bir zaman. E, otoriter veya kaba e, görünmeyeceksiniz. Ancak dürüstlüğünüz ve samimiyetiniz için de takdir edileceksiniz. Eğer e, utangaçsanız bu cinselliğinizle temasa geçmek ve tutkulu arzularınızı paylaşmak için ideal bir zamandır. Artan karizma ve cinsel çekicilik sizi sosyal ortamlarda daha popüler kılacaktır. E, Ay Mars üçgeni kendinizi ve ailenizi savunmak için mükemmel bir zamandır. İyi liderlik nitelikleri ve olumlu bir tutum başkalarının desteğini kazanmanızı kolaylaştıracaktır. Coşkunuz bulaşıcı ol- olacak. Bu nedenle de grup projelerine başlamak için mükemmel bir zaman olacak. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.